Seni mi aradı direkt Rıza Baba? Burada mıymış yani? İstanbul'da.
Evet evlat. Buradaymış.
Ben de geçen gün mesaj attım. Hiçbir şey demedi bana. Gözün aydın dedi sadece. Neden ki?
Bilmiyorum. Herhalde vardır bir sebebi yani.
Ben tahmin ediyorum aslında ama.
Bak, en iyisi kendisine sormak. Anlatmak isterse tabii, değil mi?
Öyle, haklısın.
Heh, işte bak.
Abla?
Tunç.
Hoş geldin.
Canım benim. Oo. Of.
Çok özledim abla ya. Hoş geldin tekrar.
Aslan. Baba.
Gel buraya. Canım benim. İyisin değil mi?
İyiyim baba. İyiyim. Ay nasıl özlemişim. Oh. Ay nasıl özlemişim sizi, burayı.
Sen onu bir de bize sor ha.
Sen ne zaman geldin İstanbul'a? Babam görev falan bir şeyler dedi ama anlatmadı da tam. Bozuk mu aranız abla?
Öyle diyelim canım.
Neden peki?
Çok da sıkmayalım Selin'i gelir gelmez ha?
Yok, yok baba, sıkılacak bir durum yok. Olsa olsa mahcubiyet var Tunç'um sana, size. Ben bir süre size yalan söylemek durumunda kaldım ve bu gerçekten benim tercihim değildi. O yüzden mahcup.
Selin, ben Adana istiyorum. Edirne ciğer istiyorum. İzmir usulü kokoreç istiyorum. Tokat kebabı istiyorum. Döner istiyorum. İşkembe çorbası istiyorum. Bu ne ya?
Kuzum, ya haklısın biliyorum. Çorba desen değil. Ne tadı var ne tuzu var. Haklısın. Ama doktor ne dedi? Yavaş yavaş dedi. Bak sen bir toparlan, bir daha yüzüne bile bakmazsın bunların. Hadi. Bitir ama onu. Tadı kötü diye bırakma. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim Mesut.
Yemeyeceğim, yemeyeceğim. Çok kötü. Çok kötü.
Ama... Ha.
Gözümüz aydın.
Hoş geldin Musa, hoş geldin.
Aramıza hoş geldin Mesut.
Musa istihbarattan. Burada çok yardımcı oldu bize. Sen uyurken.
Eyvallah.
Doktorlarla görüştüm. Durumun fena değil. Kısa sürede toparlayabilirmişsin.
İnşallah, inşallah, çok şükür.
Böyle uyanır uyanmaz biraz tuhaf olacak ama... ayaklandığında seninle işimiz var Mesut. Israr yok ama. Kabul edersen tabii.
Musa şaka herhalde bu değil mi?
Değil.
Gölbaşı...
Failleri burada, Amerika'da. Ama sıkıştılar, kaçacaklar. Bize onların peşine düşecek bir hayalet lazım.
Musa sen delirdin mi? Memlekette adam mı kalmadı? Daha uyanalı ne kadar oldu? Biz daha kimseye haber vermedik, farkında mısın?
Mesut görevi kabul ederse kimseye haber veremezsiniz.
Bak İstanbul'dakiler, ekibimiz, oğlu diyorum sana. Senin bir ağzından çıkanı kulağın duysun, çok rica ediyorum.
Herkes Selin. Herkes Mesut'u komada bilmeli. Teşkilat içinde bile sadece belirli kişilerin bilgisi dahilinde ilerleyeceğiz. Eğer
Eğer Mesut kabul ederse, yani değil mi? Mecburi değil. İyi bari, çok sağ olun. Mesut, bu mümkün değil biliyorsun sen de. Ya saçmalık bu, değil mi?
Özel Harekat Daire Başkanlığı.
43 şehidin katili bu dosyada.
Hayır. Ben bu bakışı biliyorum Mesut, hayır. Yani işte sonrasını aşağı yukarı tahmin edersiniz. Ben yine durduramadım Mesut'u. Ayaklandı gitti. Ben de orada duramadım, döndüm. Ama sadece siz biliyorsunuz döndüğümü.
Babamın haberi yok mu?
Yok, yok. Sağlığı nasıl, iyi mi?
Vallahi ben çok iyi gördüm. Değil mi Rıza baba?
Evet, evet. Aslan gibi.
Çok şükür, öyle olsun zaten.
Nerede kalıyorsun sen?
Eski bir arkadaşım da misafirim şimdilik baba. Sonrasına da bakacağım.
Babam da Göksu Deresi'nde. Teknede.
Tekne mi?
Öyle bir yer ayarlamış kendine.
Bilmiyor burada olduğunu. Bilse her şey çok farklı olurdu Selin abla. Aç mısın? Bir şeyler hazırlayayım mı?
Yok yok yok, hiç aç değilim, sağ ol.
O zaman çay getireyim ben sana.
Tamam, çay içerim.
Tazeliyorum çay.
Sağ ol. Hadi bakalım.
Gelir gelmez kafanı şişirdim değil mi baba?
Hayır, hayır, hayır. Derdinizi bile özlemişim. Bak, ne yaparsınız bilmem. Neden, nasıl yaparsınız? Ama bence bu kadar özlemek hepimize yeter Selin ha? Bize de size de.